Şunu göstermiştim, değil mi? Bunu şimdi işimize yarayacak. Hesap ortada demiştim. Selamun aleyküm. Arkamda gördüğünüz büyük Ermenistan. Yani her sene güncelliyorlar. Zaten genelde Van Gölü'nü falan içine alıyorlar. Güneydoğu Anadolu'muzu, Doğu Anadolu'muzu. Peki bu 2 milyonluk ülkeyi bu kadar kışkırtan ne? Neye güveniyor bunlar? Peki bu savaşın bizim için önemi nedir? Biz tüm kalbimizle Azerbaycan'ın yanındayız. Hatta tüm İslam alemi yanında. O başımız, onların başlarında olan devşirme, satılmış ya da gizli kimliği olanları kastetmiyorum bakın. Onların dışında halk olarak bize ne öğretilirse öğretilsin. Bakın Kürtler olsun, Araplarla işte efendim bize ihanetler falan hepsi palavradır. Okul kitaplarını falan atın kenara. Medyayı atın kenara. Bakın medyanın yalancı olduğu tek tek adım adım çıkacak. Her videomda tekrar tekrar arkadaş ben bir yalan söylesem tamam, arkasından ne dersiniz ya bu yalan söylüyor dersiniz, bir daha dikkate almazsınız. Benimle ticaret yapmazsınız, arkadaşlık kurmazsınız, dostluk kurmazsınız. Bakın ben ne kadar gıcık olursam olayım ki <laughs> genelde benim lakabım gibi bir şeydi yani, böyle durduk yere gıcıklıklar yapardım <laughs> espri adı altında. Ona rağmen benimle dostluğunu bozmazlar ama bir yalan söylersem dostluk bozulur. Bu medyayı daha ne kadar sırtınızda taşıyacaksınız, daha ne kadar beyninizi bir şey yapıyor böyle doğru bir yermiş gibi beyninize sokacaksınız ya. ATV'de yapılan programı görüyorsunuz zaten. Yani çünkü yöneticilerini siz değiştiremezsiniz. Her köşe başlarını tutmuş bu adamlar. Abdülhamit'in yanında bir kişi bulamıyordu devlet adamı. Değil mi? Her köşe başına böyle samimi vatan evlatları bir yerlere gelemiyor, gelemez. Bakın sanatla uğraşıyorum. Kimin nereye geldiğini ortada. Şu işareti yapmadan, şunu yapmadan hiçbir yere gelemezsiniz. Şimdi böyle bir ortamda size o kitaplarda Araplarla düşmanlık, Kürtlerle düşmanlık yapmaya kalktılar ama hamdolsun Rabbime. Arkadaş biz basiretli bir halkız. Yani millet konuşuyor böyle arada bir. Ya bu halk şöyledir, yere tükürüyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ama bu halk basiretlidir arkadaş ya. Bu halk sevdiğini bırakıp kaçmaz. Bu halk vatanını bırakıp kaçmaz. Bu halk şu bayrağı için ölür ya. Bu halk peygamberine laf ettirmez. Yani böyle sarhoşu bile delikanlı bir halk. Yani Şimdi peki bu savaş bizim için önemli. Biz onların yanında kardeş olduğumuz için, dindaş olduğumuz için miyiz? Aynı zamanda bakın Türkiye'nin geleceği. Nerede, her taraftan soruyoruz. Diyoruz ki ya dostluk politikalarını yıkıyoruz. Arkadaş bunu Azerbaycan'a destek vermeyen haindir ya. Ya geri zekalıdır ya haindir. Neden? Çünkü bütün Türkiye Cumhuriyetlere bağlantımız kesiliyor. Yani bu 2 milyonluk Ermeniyiz. Kendi kafalarına göre mi bu büyük Ermenistan haritalarını çizip duruyorlar? Efendim dünyaya böyle bütün her yerde şey yapıyor, eylem yapıyorlar, kafa tutuyorlar. Gürcistan'a kafa tutar, Azerbaycan'a kafa tutar, Türkiye'ye kafa tutar. Ya 2 milyonluk Ermenistan mı yapıyor bunu? Siz buna inanıyor musunuz? Peki bu savaş niye çıktı? Bakın Türkiye Cumhuriyetlere giden bütün hat kesiliyor. Petrol boru hattı kesiliyor, hava hattı kesiliyor. Ve bizim onlarla birlik oluşturmamız kesiliyor. Bakın sayı, mevcudiyet önemlidir. 80 milyonluk bir ülke, 300 milyonluk Rusya. Sen orada sayı da önemlidir arkadaşlar. Yani sayı, insan nüfusu gücü. Araplarla olan ilişkilerimizde şu anda Bosna'da binlerce, on binlerce Arap geldi savaştı. Tamam mı? Sayı önemlidir arkadaşlar. Şimdi bir Mısır bize yürüdüğü zaman ya da bir Suudi Arabistan, İran bize yürüdüğü zaman Arap kardeşlerimizden bize bir destek gelmesi önemlidir arkadaşlar. Ya bu basit bir şeyden bahsetmiyoruz. Bu şey için içinde Amerika'sı var, Fransa'sı var, İngiltere'si var, Rusya'sı var. Peki bunlar neredeler? Hepsi Ermenistan'ın arkasındalar. Halbuki Ermeni neresi? Sınırsız, orada üsleri var. Artı kendi askeri birlikleri var. Arkasında Rusya var. Peki bu Ermenistan en çok parasal silah yardımını yapan kim? Amerika. Niye? En çok parasal silah yardım yapan kim? Fransa. Niye? Mesela diyorsun ki burada ne olacak ki canım, küçük bir savaş. Oh! Peki Fransa niye tutuştu? Libya'da ne olacak? Ne işimiz var? Peki geç arkaya. Bakın arka tarafa. Afrika'daki o kadar sömürü ülke var ki %70 bütün parasını alıyor bu adamların ya. Paraları, bunların merkez bankaları Fransa'da ve oraya yatıyor. %70'ine Fransa el koyuyor. Şimdi Türkiye Libya'dan dolayı biraz halkı uyandırdı ve destek olduğu için %50'ye indirdi Fransa bunu. Ya sen düşünsene ya, senin kazandığının yarısını Fransa'ya veriyorsun. Afrika böyle yaşıyor şu anda. Ya 100 yıldır kanlarını emiyor bu şerefsizler ve siz onların mallarını alıyorsunuz. O ayrı bir konu. Neyse. Ne olacak? Biz Türkiye Cumhuriyetlerle bağlantımız kesildiği zaman bizim torunlarımızın durumu ne olacak? Ha? Ya bu adamlar durmayacaklar ki, Türkiye'yi bölme planları içindeler ya. Defalarca Ege'yi almak zorundalar. Bakın İzmir'i niye kaşıyıp duruyorlar? Ege'yi almak zorundalar. Orada 7 kilise var. Çünkü kendileri ezoterik, Kabalacı. Kabala'da oradaki kilisede ayin yapılması gerekiyor. Mesela değil mi? Allah, nereden girdim bunu araya diyecekler bazıları, burada videoyu kapatacak. Ayrı bir konu. Ha, bunları görmeniz lazım arkadaş. Karşınızda böyle laik, seküler adamlar yok yani. Ama ben ne yapayım arkadaş ya? Ben ne yapayım ya? Yani Kapatacak olan kapatsın, anlayacak olan. Yani bu savaş bu kadar önemli. Gerekirse oraya gönüllü yazılıp gideceğimiz kadar önemli. Çünkü bir şey torunlarımız açısından düşünmemiz gerekiyor. Bırakın çocukları, torunlarımız açısından ya. Ben burada hayatımı verince, ben burada zorluk çekince torunlarım rahat edecekse etsin. Bayrağım daha güçlü dalgalanacaksa işte o zaman bizim zaten düşünecek bir şeyimiz kalmaz. Peki ben burada şimdi şey diyorum. Mesela bakın ne dedim? TİKA var. Mesela ne yapıyor? Bir sürü yerde para dağıtıyor değil mi? Camiler yapıyor, yollar, okullar yapıyor. Bakın ben buna destek veriyorum. Niye? Çünkü orada büyük bir Türk sevgisi oluşuyor. Bu insanlar cihat seven insanlar. Yani öbürsü gün bize destek verecek insanlar. Osmanlı Savaşı'nda 300 bin Arap bizim saflarımızda savaşıyordu. Filistin cephesinde, Kutul Amare'de, yani bizim cephemizde savaşıyorlardı. Bizim karşımıza geçen sadece bir iki kabileydi. Onların da ne oldu? Suud kabilesinin de Neccar Yahudisi olduğu kendi soylarında yazıyor zaten. Şimdi Molla dediğinde İsfahan Yahudisi. Peki Ermenilerin içinde kimler var? Onları yöneten PKK'nın içinde de gördüğümüz Pakrudiniler. Yani Babiller sürgün yaptığı zaman Ermenilerin içine yerleştirdikleri Pakrudini denilen Yahudi ama Ermeni gözüken Yahudiler var. Ve bunlar en tehlikelidir. Bakın Sebatayların vatansever olanları var az da olsa. Ama Pakrudiniler en tehlikeli, Büyük Ermenistan peşinde. Aslında orayı Ermenistan'ın elinden alıp Büyük İsrail peşinde koşan insanlar. Ben şöyle söyleyeyim, sakın ha bakın bundan kişi falan anlamı çıkarmayın. En çok korktuğum şey şu. Çünkü sana İslam'ın dışında bir emir verildiği zaman uymaman gerekiyor. Neden? Arkadaş her koyun kendi bacağından açılacak. Senin aklın yok mu diyecek. Allah diyor ki övündüğü şey, bakın yarattıkları içinde övündüğü birinci sıradaki şey akıldır. Allah aklı yaratmasıyla övünüyor. Sana bunu vermiş. En birinci şeyi. Ve sen kendi aklınla hareket et diyor. Sen vicdanınla, aklınla hareket et diyor. Sen eğer doğru olanı yapmıyorsan, birileri dedi diye ya işte şu dedi bu dedi diye bir yerden aşağı atlıyorsan kusura bakma ama intihar da olur o. Günah da olur ve hesabını da verirsin. Doğru yaptığı zaman doğru yapanın kim olursa olsun, bakın parti, siyaset falan değil, devlet siyaset üstüdür, bayrak siyaset üstüdür. Kim ne yapıyorsa bu iş yaptıklarına doğru derim. Yanlış yaptıkları da ben burada çok girmiyorum ama bilen bilir, geri gelirse de şu mesela Cengiz İnşaat yakalarsam döveceğim arkadaş ya, sen benim millet, millet kelimesi benim dinimi de, ailemi de, anamı da, ceddimi de kapsıyor arkadaş. O milletime küfreden adamı ben döveceğim. Ay çıksın bir gün karşıma, denk gelir bir gün. Minibüste, otobüste, yolda, toplantıda denk gelince döveceğim arkadaş ya.
Ya da aynısını iade edeceğim ona. O da hadi bakalım korumalarımı kim ne yapıyorsa yapsın. Bakın yanlışlar var. Bu amblemine bakın. Orada üçgeni görürsünüz Cengiz İnşaat'ın. Ama bazı şeyler bir seferde olmuyor. Ama doğru yapılan ne? Azerbaycan savaşı cidden önemli. Yani kanımızı, yani nasıl Ankara'ya, İstanbul'a savaş açılmış gibi, Ayasofya'ya savaş açılmış kadar önemli. Kabe'ye savaş açılmış kadar önemli arkadaşlar. Yani bütün hat kesiliyor. Yani o savaş bu kadar önemli. Nereye kadar uzarsa uzasın, neye mal olursa olsun o savaş, o hat korunacak. Yani ki bundan sonra gözüken de Turan ordusu falan ben demiyorum arkadaş, kardeş ordusu diyorum. Yani o Turan ismi biraz kirletildi diye diyorum ama bu kardeşler ki bunun içine yarın öbürsü gün Suriye'de girer, Mısır'da girer, Libya zaten içinde, Ukrayna girmek istiyor. Yani fark etmiyor arkadaş, bu dünyada adaleti isteyenler, adaletin peşinde koşanlar, zulmün karşısında duranların bir ordusu bu. Ve bu hattı her şekilde korumamız gerekiyor. Peki bu Ermenistan'ı işte dedik ki arkasında kimler var, kimler tetikliyor, kimler buna bu cesareti veriyor? Onu da bahsettik, önemli de bahsettik. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Rabbimin güzel günleri başladı. Çünkü her şey bir dönüşümdür, sınavdır. 100 yılı geçmemiştir bu kafirlerin, şeytanın gücü. Artık İslam'ın devri başlamıştır. Biz yardım etsek de etmesek de, bakın bunu çeşitli hocalardan duyarsınız. Bu yürüyecektir. İnşallah bizi Allah doğru tarafta olmayı nasip etsin. Aklımızdan zeval vermesin. Çünkü çocuğunu tehdit ederler. Bakın parayla satın alırlar. Ailesini tehdit ederler. Bazı durumlarda kim en güvendiğin insan bile farklı davranabilir. O yüzden ortak akıl önemlidir. Halkın bilinçlenmesi önemlidir. Her şey deninde mesela ne oldu? AK Parti ilk geldiğinde Irak'a tezkereyi çıkartmaya çalıştı ama milletvekilleri engel oldu. Değil mi? O milletvekilleri engel olmasa şu anda o doğumuz belki bölünmüş olacaktı. Yani gücü tam eline alabilen şu ana kadar kim gelirse gelsin o kadar kolay değil. Birkaç 10 senesi mi birkaç senesi daha var bu işin. İnşallah yavaş yavaş temizlenerek gidiyor. O açıdan da bize gelen emri bu bayrağa, devlete faydalı mı, dinimize aykırı mı değil mi diye her zaman yargılamamız gerekiyor. Bitirecektim ama şunu da söyleyeyim arkadaş. Yani mesela şu var. DSÖ ile anlaşmalarımız var ve bizi bütün parasal sistemin dışına atar, sağlık sisteminin dışına atar. Bütün, düşün senin yolculuk yapmanı, iş adamının yolculuk yapmasını engelleyebilir. Bakın böyle bir anlaşmamız var DSÖ'nün pandemi ilan ettiği zaman. Ve geldi İstanbul'da şube açtı. Bizim halk olarak buna engel olmamız gerekiyor. Peki bu DSÖ bize ne emrediyor?
Devlet bakın sitesinde, kendi sitesinde maske takmayın diyor mesela. Seyahat güvenliğine girin. Arkadaş seyahat diye gov.tr'ye girin bakalım. Orada neler diyor, nasıl anlatılıyor? Sağlık kurumundaki profesörler Mehmet Okan Özdemir cerrah uyarıyor bizi. Bakın hemen sustururlardı. Peki karşıma hangi ayet çıkıp duruyor? Mesela şu. Arkadaş safları sıklaştırın, aranıza şeytan girer, kalbiniz birbirinden ayrılır. Bunu niye kim emrediyor ya? Ya arkadaş buna uymak zorunda mısın ya? İkili ikili bir araya gelin, safınızı sıklaştırın ya. Zaten sarılıyorsunuz, öpüşüyorsunuz. Camide niye ayrı yapıyorsunuz? Camide gelip size ceza mı kesecekler? Allah'ın keseceği cezadan daha mı büyük? Yani ikişer üçer bir araya gelin ya, safları sıklaştırın. Bunları dinlemek zorunda değilsiniz. İmam devletin bütünlüğü açısından bunları söylemek zorunda. Ama siz bunları dinlemek zorunda değilsiniz. Ya bu safları bölmek nedir ya? Ha, bir konu daha vardı derken aklıma bir şey geliyor. Dediğim gibi ben bu YouTube'u aynı zamanda ajanda olarak kullanıyorum. Aklıma gelen ya da ders çıkardığım şeyleri de paylaşıyorum ki çünkü hafıza tekrar edilmezse çoğu şeyi unutuyor, siliyor. Bu da bir nimettir. Acıları da, hayal kırıklıklarını da geride bırakıyoruz. Her güne yeni bir şahıs olarak başlıyoruz. Şöyle, askerde bir kural vardır. Yemin etmeden önce kaçarsan normal askere gitmemiş, geç gitmiş gibi muamele görürsün. Hiç askerliğine bir şey eklenmez. Ama yemin ettikten sonra kaçarsan 6 ay, 1 sene ceza yersin. Ama savaş zamanı kaçarsan ne olur? Kurşuna dizilirsin. Allahu Teala da peygamberimize bir an kalbim meyletti diyor ve şah damarını orada keserdik diyor. Çünkü artık savaş zamanında ve o görevlendirilmiş biri. Bizim kalbimiz nelere meyletmiyor? Bizim şah damarımız kesiliyor mu? Ama cihat başladığı zaman, ki bunun işaret fişeklerini her yerde görüyorsunuz. Bundan sonra doğru bildiğin halde eğriye çıkarın için, makam için, lat, makam, otorite, menat, para için, uzza, güç, makam, mevki elde etmek için eğer bu putlara taparsan Allah şah damarını keser, atar. Çünkü artık çok zor günlerden geçiyoruz ve normal barış ya da genişlik günleri gibi aynı muameleyi görmezsin. Nasıl olur bu? Efendim ya ben onlardan korktum, şunlardan korktum, bu yapılardan korktum dersin. Arkasından hop bir kanser olursun, sürüne sürüne ölürsün. Kafana bir saksı düşer, bir kaza geçirirsin. 20 tane ameliyat seni düzeltemez. Yani ya zaten iman etmiş insanlarız ya. Yani İman ne diyor orada? Ya sizin ölüm gününüz belli diyor ya. Yani sen onu <laughs> yani tarih belli, her şey belli. Yine bir kutsi hadiste cihat, yani şehit olma arzusu duymayan ki bakın ölüm acısı tatmayacak onlar. Ölmeyecekler de. Arzu duymadan yaşayan, bunu duasına eklemeyen insanların imanından şüphe edilir diyor. Yani bu rahatlıkta, bu genişlikte, güler yüzümüzde, güler yüz sadakadır. Bu tatlılıkta hayat güzel. Çünkü bir şey, farkına varınca tamam mı? Yani karşınızdakilerin çok çok güçsüz, zayıf, zavallı olduklarını da farkına varınca nasıl zaten şu anda her şeyi hızlandırıyorlar. Çipti, diğer konularda parasal sistemdi, ülkelerdi, bölmeydi, çarpmaydı. Yani bunları o kadar hızlandırdılar ki bu bir ordu için savaşı kaybediyoruz anlamına gelir. Yani karşı düşmanın hızlı hareket ettiğini, acelecilik gösterdiğini görürsen paniklediğini anlarsın. Yani bunların sistemi bitiyor. Bir şekilde onların şeylerle böyle kalkıp da kendi yetiştirdikleri YouTuber'lar, fenomenler, medyalar, sanatçılar falanla beyin yıkasalar, belli bir halkı ifsat etseler bile insanlar doğru şekilde birbirleriyle haberleşmeye de başladılar. Ne kadar engel olsalar da her yerde çoğu videomuz, bağlantımız engellense de Almanya'da bakın ki bu yurt dışında da böyle 4 milyon kişi maskeye karşı yürüdü, kol kola, omuz omuza, yanak yanağa yürüdü ya maskesiz. İngiltere'de, Kanada'da insanlar bir şekilde uyanıyorlar. Allah'ın bereketi bu ülkeye vurduğu zaman yani baştan aşağı, alttan yukarı fark etmez. Bir şekilde şey yapıyor yani bir duvarda bir delik açılması aydınlığın girmesi için, dışarıda günün ışıdığını görmemiz için yeterli. Allah basiretimizi, ferasetimizi arttırsın. İnşallah vicdanımıza uygun yaşamayı nasip etsin. Allah'a emanet olun tekrar diyorum. Neyse arkadaşlar, safları sıklaştırma zamanı. Ayasofya işaret fişeğiydi. Artık geri dönüşü yok. Ya bu dünyadan dünya devi olarak çıkacağız ya da birbirimizle uğraşıp gücümüzden olacağız. Mehmet Akif'in sözüyle bitireyim. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. İnşallah Rabbim böyle bir bereket vermiş bu Anadolu'ya. İnşallah karşılığını da göreceğiz. Zaten şu şey var. O kadar çok frene basan var ki bu ülkede. Yani bu şeyleri, siyasi partileri kastetmiyorum. Onların hiçbir gücü yok. Çıkıp konuşabiliyor mu muhalif milletvekilleri falan? <laughs> DSÖ'ye hadi laf etsinler bakalım. Muhalifsin. Etsene. Edemezsin. Kanal İstanbul'a laf etsinler. Muhalifsin. Edebilir mi? Saçma sapan argümanlar ortaya koyarlar ancak yok kısır yapıyormuş diye.
Yani toplu vurdukça yürekler inşallah bu bereketlenmeyi Rabbim nasip etsin. Rabbimin bereketi her şeyden önemlidir. Bir günde 1000 yıllık yol aldırır bize. İnşallah her şey çocuklarımız için, bizim için hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun. Biz yine safları sıkı tutmaya devam edelim inşallah.